O an Kerem'in söylediklerine odaklanmaya çalışıyordum. Ama kafamda yine saçma bir görüntü belirdi. Kerem'i birdenbire kocaman bir oyuncak ayı gibi görmeye başladım. Gözleri çok tatlı parlıyordu. Ayrıca kocaman bir gülümsemesi vardı. Bu görüntü o kadar komikti ki kendimi tutamayıp gülmeye başladım. Masal iyi misin? Ne var bu kadar komik olan diye sordu hayal kırıklığıyla. Özür dilerim gerçekten ama... <laughs> Diyebildim zorlukla. Kerem'in yüzü düştü. Suratını asıp kalkarken sinirle bana baktı. Bunu senden hiç beklemezdim Masal. Sanırım başlamadan bitsin, dedi soğuk bir ses tonuyla. Dur, açıklayabilirim. <laughs> Bak, hala gülüyorsun dedi daha da sinirlenerek. Benim gülüşlerim arasında Kerem bir kelime daha etmeden çıkıp gitti. Orada yapayalnız kaldım. Gülme krizimi durduramadan ve olan biteni anlamaya çalışarak. Artık eskisi gibi olmadığımı söylemeliyim. Uzun süredir psikoloğa gidiyorum ve gülme krizlerimi kontrol etmeyi öğrendim. Ya da en azından deniyorum. Şimdi sizinle ufak bir yarışma yapmak istiyorum. İlk gülen kaybeder. Benimle bu meydan okumaya var mısınız? Tamam, başlıyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Aa, galiba kaybettim. Ne yapalım? Ama siz kaybetmediyseniz bu kanala abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Bir dahaki sefere belki kazanırım. Görüşürüz, bye.